Be. Sen daha bana bir erkek evlat bile veremedin. Bir de kalkmış böyle zor bir cümleyi Latince söylemeye çalışıyorsun.
Ama hayatım.
Sus! Hayatım deme, hayatım deme. Ben senin hayatın falan değilim. Ben onun hayatıyım. Bilmem farkında mısın hayatım? Tam on bir aydır hamilesin. Sana bir ay daha süre veriyorum. Bir erkek doğurdun, doğurdun. Doğuramazsan, eğer bir erkek doğuramazsan, eğer bir erkek... Nasıl? A- ama şu an yemekteyiz. Evet gördüm. Berbat bir rüyaydı. Sen nereden biliyorsun? Pa- pardon, pardon. Sen bilmeyeceksin de kim bilecek? Tamam. Tamam. Geliyorum. Ben gitmek zorundayım. İsteyen yemeğine devam edebilir. Size afiyet olsun. Güzel.
Aman tanrım.